Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın gönlü güzel takipçilerim. Evet, yeni aldığım prensesin bir tanesi açtı, sürpriz yaptı. Evet, Glaksinya diğer ismiyle Bardakmenekşesi hakkını veriyor arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliğe, şu rüzgar esintisiyle dans etmesine. <coughs> Evet. Bakın hemen şuraya bir tane çöp diktim arkadaşlar, çubuk diktim. Rüzgardan etkilenmesin diye. Çünkü üzeri hem çiçekli hem tomurcuklu. Kök yapısı da çok ince olduğu için rüzgardan etkilenip kırılmasın diye. Evet, Glaksinya Bardakmenekşesi arkadaşlar. İnternetten aslında Facebook sayfasından getirttirdim bir arkadaştan. Fikran Ziya Olgun diye bir bayan arkadaşımız bunları hibrit böyle tohumdan yapmış, yetiştiriyor. Orada sayfası da var arkadaşlar Facebook'ta. 6 tane gönderiyordu. O zaman da çok uygun almıştım ya ben onu. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tane de hediye etmişti. 2 tanesi kurudu. Bir tanesi daha dikmeden, hani bardak bunların dip kısmında tohumdan yetiştiği için fazla büyük bir yumruları yoktu. Ama artık bundan sonra yumruları tam yetişkin oldu bu, artık yumrusu olur dip kısmında. Zaten yumrulu bir bitki, mevsimlik bir çiçek. Bazı hava şartlarına göre bu yaprakları kurumuyor arkadaşlar. Bazen de tamamen kayboluyor. Bunu kurudu diye aldanıp sakın vazgeçmeyin çiçeğinizden. Dip kısmında yumrusu olduğu için mevsimi geldi geri tekrardan çoğalıp üretiliyor arkadaşlar. Bunlar hibrit tek katlı olduğu için tohum olma şeyleri de oluyor. Böyle tohum olma sürprizleri de oluyor. Tohumlu oluyor. Genelde yapraktan üretiliyor. Yapraktan çoğaltılıyor. İsterseniz kopartıp suya ıslatın bir kola soda şişesine. İsterseniz de böyle direkt de dikebilirsiniz. Mesela benim burada bir tanesi vardı. Kök çürümesi oldu. Şöyle biraz uzun bir saksı aldım. İkişer tane diktim. Çünkü balkonumda yerim olmadığı için arkadaşlar şöyle göstereyim. Balkonum dolu dolu. Üst kısımlarda dolu tabii. Şöyle sarkaç saksılarda Achimenes çiçeklerim var. Evet, şurada bakın bir sürpriz daha, böyle tomurcuk. Bu bayram sürprizi oldu arkadaşlar. Bayram sürprizi bana. Gördünüz mü? Çok merak ediyordum. Zaten üzerinde tomurcuklu gelmişti ama alt tomurcuklarını iptal etti. Üst taraftan tekrardan tomurcuk yaptı ve bugün sabah bir baktım ki arkadaşlar ne göreyim? Bayram sürprizi olmuş bu prensesten bana. Evet, bakımını anlatacağım. Öncelikle şöyle nereden getirdiğimi söyledim zaten. İnternetten sipariş verdim. Fide olaraktan tohumdan yetişmiş. İnşallah farklı farklı açsın istiyorum. Ben de kırmızısı vardı. Klasik tür. Şöyle onları da göstereceğim. Benimkiler bu sene geç kaldı biraz. Çünkü geçen sene bayağı bir Önceki sene hastalanmışlardı. Yumruları çürüme yapmış. Ben de çeliklerinden güzel iştahlı çıkıyorlardı da onları şey yaptım. Çeliklerinden çelikleme yaptım. Hepsi de tutmuş. Az sonra onları da göstereyim. Ve bu güzellikler şöyle, bu da tomurcuk yapmış. Hemen şuradaki de tomurcuk yapmış. Şurada arkadaşlar bakın, burada yaprak zedelenmeleri var. Benim suçum, şu saksıda Achimenes çıkmış mı diye bakayım derken saksıyı tam tutturmamışım. Herhalde yarım asmışım ve buraya düştü. Çok şükür ki sadece yapraklarına zedeledi. Kendi köküne bir şey olmadı. Tam da ortasında tomurcuğu var böyle. İnşallah sürpriz sürpriz açacak. Bu her açışta da size paylaşacağım. Bakın burada gördünüz mü? İyi ki de bu <laughs> iki tanesine bir şey olmadı arkadaşlar. İkiyi diktim zaten. Buradaki de zaten kendiliğinden çürümüştü. Ama yan tarafındaki o güzellik çok güzel açtı. Evet, burada da var yine tomurcuk. Burada da var tomurcuk. İkişer tane diktim her saksıya. Bardakmenekşesi, diğer ismiyle Glaksinya. Gördüğünüz gibi toprağı benim orman toprağı. Çok az perlit. Ve kendi üzerinde gelmişti bunlar arkadaşlar. Boncuk strafor. Böyle. Kendi toprağıyla tabi ektim incitmeden. Çünkü yumruları yok. Çok az bahçe toprağı su tutması için. Ondan sonra da orman toprağı arkadaşlar. Hafif de yanmış gübre karıştırdım. Balkonda duracak çünkü yanmış gübre normalde sinek yapar. Ev içerisinde duruyorsa. Dışarıda da dursa sinek yapsa da sorun olmaz. O siyah sinekler zarar etmiyor. Zararı yok. Sadece gübre kokusuna geliyor. Ev içerisinde pis bir görüntü oluyor. Ağzımıza burnumuza girecek kadar şeyi var yani, arsız ve yüzsüz bir sinek türü diyeyim. Evet. Bu güzellikler dedim orman toprağında dikili. Orman toprağı zaten başlı başınca kendi başına bir gübre. Gübreli toprak. Onu bulduktan sonra, kaliteli bir toprak bulduktan sonra zaten hiçbir gübreye zaten ihtiyacı yok. Ben yaylaya gittikçe kendim getiriyorum ve çiçeklerime, tüm çiçeklerimde onu kullanıyorum. Bir zamanlar sadece ev içindeki menekşelerime bile kullandım arkadaşlar. Orman toprağı çok iyi geliyor çiçeklere. Evet. Burada güzel güzel ahenkle dans ediyor. Benimki kırmızı arkadaşlar. Her zaman da onu söylüyorum. Ben de yıllardan beri var. Takipçilerim sürekli bilir. Geriye dönük videolarımı da bulabilirsiniz arkadaşlar. Kırmızı ve kenarı çerçeveli. Beyaz çerçeveli çok güzel bir görüntüsü oluyor. Harika güzel görünümüyle yıllardan beri benim menekşem tohum da oluyor ama yapraktan ürettiğiniz daha güzel, çabuk ilerliyor arkadaşlar. Tohum da tabi sabır işi. Seraya aldıktan sonra çok güzel gelişiyor, güzelleşiyor. Şöyle ben benimkileri göstereyim. Hem bakımını anlatalım. Bakın şöyle geleyim.
Bakın burada da zikzak atlasım açtı da soldu da. Bu herhalde bugün akşam açacak. Genelde geceleri açıyor. Bir sürü tomurcukları vardı üzerinde. Artık bitirdi. Bu sene böyleydi. Çok güzel. Zikzakatlas. Onun da bakımlarını paylaştım. Geri dönük videolarında görebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bunlar da Glaksinya. Benim glaksonyalarım bunlar da. Ortasındaki yumrulu olan, kenarlarındaki çelikler. Bu çelikleri ayırdım. Çelikleri de tuttu. Yan dallardan çelik çıkardığı zaman böyle dikerseniz onlar da çok kolay, çok güzel tutuyor arkadaşlar. Hemen şurada achimenesler. Şurada sürekli açmalara doyamayan, çok da üzerinde bol bol sürekli şey oldu. Böyle kalanşo çiçeğim. Yine burada achimenesler. Artık bunlar da açacaklar ablaları. Şöyle. Bunlar da yaprağından tutuyor. Çeliğinden tutuyor, yaprağından tutuyor arkadaşlar. Menekşe gibi, Glaksinya gibi tutturabilirsiniz. Evet, kiraz begonyam. Bakın achimenesler yaprağından da farklı. Bakın renk tonları, yapraklarından çeşitleri farklı oluyor böyle. Bakın şu da daha bir farklı. Bakın şu daha bir farklı. Evet, glaksonyalar da öyle arkadaşlar. İnşallah burada ben de normalde dedim ya her zaman klasik tür Glaksinya, bakın burada var benim glaksonyamdan bu da. Evet, inşallah farklı açar, farklı farklı açar. Bendekinden çıkmaz. Bunlar da böyle katlı kırmızı olabilir, mor olabilir, böyle mor tonlarda olabilir ve bu güzellik gibi böyle beyaz ve üzerinde kırmızı benekleri olan bence çok güzel oldu. Harika oldu. Benim ismimi verip bazı arkadaşlar da getirtmişler. Umarım onlarınki de güzel olur. İnşallah benimki gibi güzel güzel açar, güzel güzel gelişirler. Evet, bakımını dedik. İsterseniz direkt dikebilirsiniz ama toprağı nemli tutmanız gerekiyor. İsterseniz seraya alabilirsiniz. İsterseniz soda şişesine ya da bir bardağı suya ıslatabilirsiniz. Orada yumru yapıyor, minik minik saçaklar yapıyor. Minik minik bebekler veriyor, yaprak veriyor. Ondan sonra dikebilirsiniz ama ben şeyde şanslıyım. Böyle direkt dikimlerde şanslıyım. Şurada göstereyim hemen. Bakın bunları hemen hemen dikeli 2 aya yaklaştı arkadaşlar. Bakın bunlar tuttu.
Yani ben direkt dikiyorum ama suda da köklendirip dikebilirsiniz. Evet, toprak nemi sulandıkça sulayabilirsiniz. Toprak nemi kurudukça sulayabilirsiniz. Ve nemli tutmak tabii hafif şey olduğu için geçirgen toprağı çok seviyor arkadaşlar. Geçirgen toprakta ve toprak nemi de kuruca sularsanız çok güzel böyle iştahlı oluyor ve benimki burada sabah güneşi alıyor. Sabah güneşinde gayet de güzel iştahlı. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Dışarıda dış mekanı seviyor. Evet arkadaşlar. Glaksinya bakımımız böyle. Bayram bayram sabah sabah bayramda bayram sabahında güzel bir sürpriz yapmış. Ben de bunu sizinle hemen paylaşmak istedim. Diğerleri de açtıktan sonra diğerlerini de paylaşırım arkadaşlar. Seve seve paylaşırım. Ama çok mutlu oldum. Benimkinden farklı açtı. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Help hediyemizi unutmuyoruz. Like'larımızı unutmuyoruz. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.